Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Polo Smart bilekliğine dair her şeyi ortaya çıkartıyoruz. Bu kutu görünümü. Biz bunu yırttık. O yüzden açamıyoruz bir daha. Bu bilekliğin görünümü. Bu da şarj kablosu. Bilekliğinizi kordondan çıkarttıktan sonra bilekliğinizi şuraya takıyorsunuz. Bunu da şarj aletine takıyorsunuz ve böylece kolayca şarj edebiliyorsunuz. Şurada herhangi bir dokunmatik özelliği yok. Yanlış anlaşılmasın, şöyle şöyle yapıp yapabilirim diye. Şu beyaz noktada var. Buraya basıyoruz. Burada saat var. Altta kaç adım attığınız. Bulanık çıkıyor ama altta kaç adım attığınız. Sonra hangi günde olduğunuz. Ayın hangi ayda olduğunuz. Hangi ayın ka- kaçıncı günde olduğunuz. Sağ üstte şarjı. Şarjın yarısı gitmiş benim. Sonra home diye bir yer var. Basılı tutmanız gerekiyor girmek için. Üstte kaç adım attığınız, kaç kilometre yürüdüğünüz. Yani ben yarım kilometre yürümüşüm, on kalori yakmışım. Yani bunu buradan görebiliyorsunuz. Çıkarken yine aynı şekilde basılı tutacağız. Sonra nabız var. Bek- bekleyemiyorum çünkü zaman yok. Şurada kaç e, dakikada kaç nabız attığınız ve sodyum oranı gibi şeyler gösteriyor. Oksijen oranı pardon, ne sodyum. Burada spor yeri var. Sport. üç tane şey var. Koşma, bisiklet ve mekik. Mesela mekike basıyorsunuz mesela. Mesela beş saniyede bir kalori mi yakıyorsunuz? Onu hesaplıyor ve kaç kalori yaktığınızı görüyorsunuz. Mesela bisiklet bölümü de var. Geçelim. Mesaj yeri var. Fit Pro diye bir uygulama var. O uygulamanın linkini ben açıklamaya bırakacağım. Burada no yazıyor. Örneğin Instagram'dan bir mesaj geldiği zaman siz de bilekliğinizi telefonunuza bağladığınız zaman gelen mesaj telefonunuza da görünebiliyor. Linkini bırakacağım. Tekrar söylüyorum. More. Yani daha fazla. Burada bastığınız zaman kamera kameraya basılı tuttuğunuz zaman telefonunuzda kamera açılacak. Bu da uygulamaya bağlı yine. Find bölümü var. Buraya basılı tuttuğunuz zaman mesela ev içinde telefonunuz kayboldu. Telefonunuz çalıyor ve kaybolduysanız bulabiliyorsunuz. Bluetooth'tan bağlanıyor. Herhangi bir internet gerekmiyor. Burada Team bölümü var. Yani stiller, görünüş bu var. Akşam, sabah işte bir şeyler var. Ben kullanıyorum. Reset var. Saat. İşte saati komple sıfırlıyorsunuz bilekliği. Sıfırladığınız zaman saat de sıfırlanıyor ama. Saati ayarlamak için uygulamaya bağlamanız gerekiyor. Burada barkod var. Saatin barkodu. Buradan içerikler var barkod okuyucuyla. Burada kapanma var. Yani kapatıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı. Fit Pro uygulamasını açıklamadaki linke bırakacağım. Görüşürüz. Nice videolara.